Isparta'da araçların sürücüsüz şekilde yokuş yukarı ilerlediği gizemli yol görenleri hayrete düşürüyor. İşte Ayazmana mahallesindeki o yol efendim.
Ayaklarımı da çektim şeyden, pedaldan ve araba kendiliğinden gidiyor. En gizemli nokta burası.
İlk defa da burada da görüyorum. Yani enteresan bir olay.
Sürücüleri yok ama yokuş yukarı ilerliyorlar. Otomobiller yolda kendi kendine gidiyor, sürücüleri ise yanında yürüyor.
Kendiliğinden gidiyor.
Görüntüler Isparta Ayazmana mahallesinde bulunan bir yolda çekildi. Araçlar yokuş yukarı ve eğimin tersi yönünde kendi kendine ilerliyor.
Arabayı geriye alıyorum. Hızlı bir şekilde geri alıyorum ve boşa alıyorum. Bakın araba şimdi duracak. Evet, araba durdu ve tekrar öne doğru gitmeye, yavaş yavaş gitmeye devam ediyor.
Araçların kendi kendine ilerlediğini gören vatandaşlar gözlerine inanamıyor.
İlk defa gördüm, böyle bir olayla karşılaştım. Enteresan, ilginç bir olay.
O bölgede yaşayan vatandaşlar araçların manyetik alandan dolayı hareket ettiğini düşünüyor.
Burada bir çekim kuvveti mi olduğunu düşünüyorum. Daha önce Batman'da mı, Bartın'da mı, bir yerde görmüştüm.
Yola deneme yapmak için gelen vatandaşlar araçlarını boşa alarak yokuş yukarı kendi kendine çıktığını deneyimliyor.
Gizemli bir yol. Zaman zaman araçlar buraya gelip çekim yapıyorlar. Yokuş yukarı gidiyor diyorlar. Gelip gelip burada deneme yapıyorlar zamanla.
Araçların yanı sıra motosikletlerin de sürücülerinin müdahale etmeden yokuş yukarı çıktığı yolun sırrı çözülmeyi bekliyor.